Aczimendi'ye mühim işaretler var. Biz Kur'an hizmetinde ne tevazuya ne de tekebbüre hakkı olmayan insanlarız. Ne varsa onu beyan etmeyi, bildiğimizi açıkça saklamadan, gizlemeden söylemeye mükellefiz. Bu bizim boynumuzun borcudur yani. Aczimendi mühim bir hadisedir. Aczimendi Risale-i Nur'un ikinci, üçüncü hizmet devirlerini şimdilik yeni bir inkişaf olmasa sırtında omuzlayıp götürecek olan bir harekettir. Eğer yeni bir inkişaf olur sonra bir şey demem. Allah her şeye kadirdir. Ama böylesi yeni inkişafların olması için de 28 Şubatların bilmem nelerin geçmesi lazım geliyor. O bedava olmuyor bu işler yani. Bu işler bedava olmuyor yani. Bediüzzaman olmak için o divan-ı harplerden geçmiş olmak lazım geliyor. Kolay değil o işler yani. Harplerden, divan-ı harplerden geçmiş olmak lazım geliyor. Aczimendi gibi bir hadisenin çıkması için de yine bir 28 Şubat, yine bir bilmem ihtilaller, darbeler, bilmem neler olması lazım geliyor. Eğer öyle bir şey olmazsa şu anda Risale-i Nur dairesi içerisinde bu hizmetin haliyle talibi, fıtri talibi Aczimendilik hareketidir. Bunda şüphe yok yani. Bunda tevazu hakkımız yok. Dinden alakası yok çünkü. Dinden alakası yok.
Efendim bu Filistin'e gitme meselesi karayoluyla, ben karayoluyla Allah'ın izniyle inşallah Allah'tan bir mani keder olmazsa gider gelirim ama ben Filistin'in içini yani İsrail'de ne olacak onu bilemiyorum. Yani karayoluyla.
Karayolu şüpheli. Karayolu şüpheli. Şimdi adam karşıdaki seni senden konuşup ne olduğunu anlamıyor zaten. Haline bakıyor ve sıkıyor. Hayatı bilmem ne yapıyor. Yani şeyde Siverek'teydi. Siverek'te bizim arkadaşlara sen oradaydın. Sen mi oradaydın? He.
Mehmet Ali orada.
Mehmet Ali kardeş.
Silvan'da efendim.
Silvan'da, ha, Siverek'te değil, Silvan'da.
Evet.
Bizim arkadaşlara DAEŞ deyip, IŞİD deyip dövdüler bilmem ne caminin avlusunda.
Evet.
Ya biz Aczimendi ya sen anlatana kadar o post dükkanı gidiyor yani. Tilki derdini anlatana kadar demiş postu dükkanı boyluyor. Onun gibi biz belli kıyafeti taşıyan insanlarız. Bu kıyafet de bugün dünya yüzünde IŞİD'in kıyafeti. Öyle görünüyor yani. Belki IŞİD bunun için bu kıyafeti seçti. Risale-i Nur'daki bu inkişafı, çünkü IŞİD bizden çok sonradır.
Daha 3 senelik hadisedir, 4 senelik hadisedir. Biz 30 senelik hadiseyiz. Aynı kıyafeti seçtiler. Bu Taylasan hariç aynı kıyafeti. Bu da Filistin şeyi olduğu için, alameti olduğu için bunu kullanmadılar. Siyah, sarık, cübbe, her şey ACZMENDİ kıyafeti. Ahir zaman hadisatının ilimle, irfanla, tedbirle, siyasetle izahı mümkün değil. Onun için kapısında beklemek lazım geliyor. Bu şeyin çok güzel bir sözü var. Mısıroğlu'nun. Çok güzel bir sözü var. Tecrübeli bir adam tabii, akıllı da bir insan. Diyor ki, ilimde çalışmanın yeri var, ilimde çalışmanın ve gayretin yeri var diyor. Siyasette yoktur diyor. Siyasette yoktur. Siyaset vergidir diyor. Allah verir. Allah verirse olur. Siyaset öyledir yani. Şimdi Cenab-ı Hak bu FETÖ'yü, METÖ'yü patlattırdı. Bunlar hep Birinci, İkinci Dünya Harbi'nin biriktirdiği cerihatlar bunlar. Pislikler, karnında topladığı cerihatlar bunlar. Amerika'nın, Rus'un, İngiliz'in, Çin'in bu 5 tane büyük devlet dedikleri var ya, şeyde Birleşmiş Milletler'deki daimi delege, o daimi devletlerin karınlarındaki pisliklerin patlamasıdır bu. En büyüğünde Türkiye'de patlattılar. Niyetleri buydu yani. Dini bozacaklar. Yani esas mesele aynen Hristiyan'ı bozan Martin Luther gibi bunu da İslam'ın Martin Luther'i yapacaklardı. Yani çok büyük oynadılar yani. Bunlar çok büyük oynadılar. Osmanlı oynadı ama Osmanlı büyüktü. Onun için işi sona götürdü. Bunlar büyük oynadı ama küçükler. Boyundan büyük işlere karıştılar. Tökezlediler tabii. Allah engeli koydu. Yoksa bu hadise <clears throat> İslam'ın kıvamını bozmayı hedef alan bir şey. Yalnız Türkiye meselesi değil. Çünkü biliyorlar ki Türkiye ehli sünnet olarak hayattaysa İslam'ın kıvamını bozamazlar bunlar. Türkiye hayattaysa, ayaktaysa İslam'ın kıvamını bozamazlar. Risale-i Nur var Türkiye'de. Ehli sünnet akidesini bozamazlar. Çare ne? Türkiye'yi ele geçirmekti. Yeşil boyalı bir Kemalizm. <clears throat> İngiliz 100 seneden beri bunu tezgahlıyor. FETÖ'de 40 seneden beri çalıştırılıyor bu işe.
Patlattılar. Deştiler. Ama cerihatları kendilerini boğdu. Allah'a şükürler olsun. Memleketimize bir şey yapamadılar. Daha kuvvetli, daha zinde, daha dimdik ayakta Ehl-i Sünnet akidesi Türkiye'de. Ordusuyla beraber, milletiyle beraber Ehl-i Sünnet'in kalesi bura. 1979'da Hümeyni'yi Amerika Fransa'dan uçağa bindirip <clears throat> İran'a getirdiği zaman maksadı Türkiye'nin ehl-i sünnet akidesinin burnuna bir Şia akidesi koymaktı. Orayı Amerika yaptı. O darbeyi yapan Amerika'dır. Öyle birbirlerine bağırdıklarına bakma. <clears throat> Amerika ile İran, Rus, Çin, İngiliz, Fransız bunlar birbirinden asla ayrılmazlar. Birbirlerinin kılına da dokunmazlar bunlar. Çünkü beraber hareket ediyorlar. İran'ı Şii mezhebinin, Şia'nın İslamiyet'in karşısına çıkarılması için kuvvetlendirdiler, pekiştirdiler. Hümeyni'yi getirdiler oraya. İran Şah'ını devirdiler. Şehin Şah devirdiler. Rıza Pehlevi. Sebep ehl-i sünnet akidesinin yükselişini durdurmaktır. Çünkü Hazreti Mehdi ehl-i sünnetten çıkacak. Sebebi bu, biliyorlar bunu. İngiliz bunları bizim feriştahımızdan daha iyi bilir. Laboratuvarları var onların. Tetkik heyetleri var, ilmi heyetleri var onların. Mehdiyet'in günü geldi. Fışkırması lazım, yükselmesi lazım. Onun burnunun dibine Şia'yı koydular ki o onu nötrleştirsin. Baktılar ki bu beceremedi. Bu İran'ın elini ayağını dolaştırdı. Hiçbir şey yapamıyor. Kendi sınırının dışında hiçbir şey yapamıyor. Bu sefer FETÖ'yü devreye soktular. Dahilden bir şey çıkarıp ehl-i sünneti durdurmaya çalıştılar. FETÖ hadisesi çok büyük bir hadise. Yani siyasi bir hadise değil. Tamamen dini bir hadise. NATO İslam'ın kıvamını bozmak için hareket etti. FETÖ'yle. İslam'ın Martin Luther'i olacaktı bu. Martin Luther olacaktı. Yani Hristiyanlıkta bir mezhep çıkaracak. Çıkaran adam gibi İslam'da kıvam bozacaktı. Ama Allah yol vermedi. Onun için <clears throat> yani şimdilik Aczmendi'nin platforma çıkması, piyasaya çıkması mümkün değil. Şartlar, vaziyetler buna müsait değil. Nasıl olacak bilmiyoruz dedim ya. Sebep yok. Bugün artık kudret iş görüyor. Sebep yok.
Ben inanıyorum ki ahir zaman hadisatında ACZMENDİ mühim bir iş görecek. Bu açık. Bu Risale-i Nur'da yazılı. Ama nasıl görecek? Ben ne bileyim nasıl görecek. Ha işte gelmişik dağın başında dört kişi oturmuş dersimizi yapıyoruz. Hiç de şikayetimiz yok, hiçbir derdimiz de yok. Çayımızı hopurdatıp güzel güzel sohbet ediyoruz. Bize düşen kışlada durmaktır yani. İş çıkarmak değil. Biz kışlada bekliyoruz. Emir gelirse eyvallah. Allah da biliyor, kul da biliyor ki sakınacağımız hiçbir şeyimiz yok. Ne canımız, ne malımız, ne özümüz, ne hiçbir şeyimiz yoktur yani. Her şeyimiz Allah'ın yolunda fedadır. Emir şimdilik nedir? Oturun halının üzerinde, güzel, haki bir halının üzerinde. Çayınızı için, tosunlarım, <laughs> aslanlarım. Bir kısmınız da şimdi yemekhanede çiğ köfte yapsın. Şimdi biraz sonra da çiğ köfte dağıtılacak. Oh! Asker, bize vazife şimdilik bu. Ama Allah cereyanını verir, feyzini verir, yolunu açarsa 28 Şubat'ta neler yaptığımızı dünya da gördü, alem de gördü, herkes de gördü. Onun 10 üstünde yaparız Allah'ın izniyle. Onun için hele şimdilik şartları zorlamayalım. Yani bizim Filistin'e gitmek hadisemiz zorlamadır. Ve şey değil yani bir sevk değil.
Evet.
Yani bir akıl hareketidir, o hoş bir şey değil.
Yani teklif kardeş.